Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün kimyasal tepkimelerde e, hız konusuyla devam ediyoruz. Tepkime hızlarının ölçülmesi. Şimdi birinci olarak renk değişiminden bahsedeceğiz. Şimdi nasıl oluyor arkadaşlar? Bakın bunun altında mesela bize renksiz olduğunu belirtiyor. Mesela azot gazı renksizdir. Oksijen gazı nedir mesela? Renksizdir. E, azot dioksit gazı ise arkadaşlar turuncudur. İşte biz burada bu renk dönüşümüne bakaraktan tepkime hızını ne yapabiliriz? Ee, ölçebiliriz, gözlemleyebiliriz. Renk değişimi bu şekilde. Yani altlarda renk varsa renk değişimi diyeceğiz. İletkenlik değişimi de şudur arkadaşlar. Normalde elektrik iletkenliği nasıl oluyordu? İyon. İyon varsa elektriği iletiyordu. Bakın mesela e, tuzu suya attığımız zaman suda iyonlaştı. Bakın ne oldu? Klor eksi iyonlarına ayrıştı. O zaman bu tarafa doğru ne olacaktır? İletkenlik artacaktır. Ee, bu tarafa doğru ne olacaktır arkadaşlar? İletkenlik azalacaktır. O zaman iletkenlik değişimiyle ne yapabiliriz biz? Hız değişimini bu şekilde ölçüm yapabiliriz. Evet, basınç veya hacim değişimi var. O da şu şekilde. Bakın basınç sabitse tabi sıcaklığı da sabit veriyor. Şöyle yapalım. Şimdi P V N R T diye bir formülümüz vardı. Bakın basınç sabitmiş, sıcaklık sabitmiş, R zaten sabit sayıydı. O zaman V ile N ne olacak arkadaşlar? Doğru orantılı. O zaman ben bir tepkime yazdığım zaman N iki gazı artı üç tane H iki gazı, iki tane N H üç gazı. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Mol sayılarına bakacağım. Basınç sabitken e, hacim değişimine bakıyoruz yalnız. Bakın bu hacim değişimi oluyor basınç sabitken. Hacim sabitken ise arkadaşlar neye bakacağız biz? Basınç değişimine bakacağız. O zaman burada hacim için ne diyeceğiz? Bakın girenlerimde bir mol, bakın üç mol madde var. Toplamda girenlerimde kaç mol madde var? dört mol. Ürünlerimde kaç mol var arkadaşlar? iki mol. O zaman biz burada ne diyeceğiz? Hacim azalmıştır diyeceğiz. Bakın hacim azalması ile hız ölçümünü ne yapabilirim? Hız ölçümünü yapabilirim. Bu şekilde. Basınç değişimi de bunun aynısı. Bakın basınç değişimi de yine aynı şekilde aynı tepkimeyi yazdığım zaman bu sefer de ne diyeceğim? Basınç azalması diyeceğim. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Basınç veya hacim değişimine bakarken sadece gaz mollerine bakacağız arkadaşlar. Sadece nedir? Gaz mollerine bakılır. Mesela bir örnek yazayım. Mesela kalsiyum karbonat katısı, kalsiyum oksit katısı artı karbondioksit gazı. Şimdi burada hacim sabit, sıcaklık sabitken arkadaşlar neye bakacağım ben? Basınç değişimine bakacağım. O zaman gaz molüne bakacağım. Burada sıfır mol gaz varken burada ne var arkadaşlar? bir mol gaz var. O zaman burada ne diyeceğim arkadaşlar? Basınç artışı ile bakın. Mol arttığı için basınç da artacak. Basınç artışı ile ne yapabilirim ben? Hız takibimi yapabilirim. Evet, mantığı bu şekilde. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer girenlerin molleriyle ürünlerin molleri birbirine eşitse E, basınç ya da hacimle ne yapabilirim? Hız takibi yapamam. Bakın şöyle bir tepkime yazdığım zaman bakıyorum. bir mol gaz, bir mol gaz, iki mol. Burada da iki mol var. Birbirine eşit olduğu için arkadaşlar ben burada nedir? Basınç veya hacim değişimi ile hız takibi ne yapamam arkadaşlar? Hız takibi yapılamaz şeklinde ne yapıyoruz? Bu şekilde yorumumuzu yapıyoruz. Evet, umarım anlaşılmıştır. Yani girenlerle ürünlerin mollerine bakacağız. Şimdi pH değişimiyle hız takibi yapabiliriz. Bu da şöyle arkadaşlar, eğer e, tepkimemize hidrojen ya da O H eksi değişimlerinin derişimi değişiyorsa, yani iyonlarının derişimi değişiyorsa tepkimede pH'tan yararlanabiliriz. Bakın arkadaşlar burada H artım varken H iki gazına dönüşmüş. Yani H artı iyonları bakın tepkimede ne oldu? Azaldı. O zaman H artı iyonları azalıyorsa pH'im ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. O zaman ben burada pH değişimine bakarak ne yapabilirim? Hız takibini yapabilirim. Evet, yine çözünme, çökelme, katı oluşumu. Bakın tepkimede çökelek varsa zamanla katı kütlesindeki artış gözlenerek de hız takibi yapılabilir. Bakın çözünme tep- çökelme tepkimelerimiz nasıl oluyordu? Bakın suda. Suda eğer böyle bir tane katı madde varsa yine suda, bakın bu çökelekti ve biz bunun e, çözünme çökelme tepkimesi varsa ve katı oluşumu gözlemleniyorsa burada da katı oluşumuna bakılarak ne yapabilirim? Hız takibini yapabilirim. Tabii mesela birden fazla e, etkinliğe bakarak da ben bunu yapabilirim. Mesela burada bakın renk değişimine de bakabilirim. Buradan da olabilir. Yine katı kütlesindeki artmadan da olabilir arkadaşlar. Yani e, illaki bir tek şeyden de hız ölçülecek diye bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi bunu e, özetleyecek birkaç soru çözelim. Şimdi bana tepkime denklemlerini vermiş ve hız takip yöntemini vermiş. Bana diyor ki yukarıda verilen tepkime ve hız takip yöntemlerinden hangileri doğrudur? Şimdi hemen bakıyorum arkadaşlar. Bakın burada bu nedir? Asit metal tepkimesidir. Bakın burada hidrojen artı iyonları varken burada ne oldu? H iki gazına dönüştü. O zaman bakın burada pH değişimiyle ölçüm ne yapılabilir? Yapılabilir. Bakın iyon varsa demiştim arkadaşlar. İletkenlik bu tarafa doğru artıyordu. İyonun olduğu yöne doğru. O zaman burada iletkenlik artışı ile hız ölçümü ne yapılabilir? Yapılabilir. Bakın gazıma bakıyorum arkadaşlar. bir mol gaz, bir mol gaz burada. Bakın katıları almıyordum. Basınç ya da hacim değişimine baktığım zaman sadece gazları alıyordum. E, gazlar eşitse arkadaşlar bir mole bir molsa ben ne yapıyordum? Hız takibimi yapamıyordum. Bunu söylemiştim. Evet bakın yine renk değişimi. Evet bakın altlarda renk varsa zaten direkt ne diyorduk arkadaşlar? Renk değişimiyle bu ölçüm yapılabilir. Bakın çözünme çökelme tepkimesi. Direkt kalıba baktığım zaman bunun çözünme çökelme tepkimesi olduğunu anlamam lazım. Katı kütlesindeki artışa bakaraktan ben ne yapabilirim arkadaşlar? Hız takibimi yapabilirim. O zaman cevabım ne olur? bir, iki, dört ve beş yöntemleri nedir arkadaşlar? Doğrudur. Evet bu şekilde Devam edelim. Aşağıda verilen tepkimeler sabit sıcaklıkta ideal pistonlu kapta gerçekleşiyormuş. Bakın ideal pistonlu kapsa nedir arkadaşlar? Basınç sabittir değil mi? Basınç sabittir. O zaman ben hacim azalmasına bakacaksam molün azalıp, e, molün azalmasına bakmam gerekiyor. O zaman gaz mollerine bakıyorduk. Bakın arkadaşlar gaz molleri olacak. O zaman bir mol gaz burada, bir mol gaz burada. Girenlerimde iki mol var. bir mol gaz, bir mol gaz. Ürünlerimde iki mol gaz. O zaman ben hız takibini ne yapamam? Yapamam. Bakın iki mol, bir mol daha girenlerimde üç mol gaz, iki mol gaz. O zaman ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Hacim azalmasına göre yapabilirim. Hacim azalmasına göre yapılır. Buna gazlara bakıyorum arkadaşlar. bir burada, üç burada, burada dört mol gaz var. Burada ise iki mol gaz var. Bakın bunu almıyorum. Bu sıvı olduğu için bunu almıyorum. Basınç ya da hacim takibinde sadece gazlara bakılır. Yine azaldığı için arkadaşlar. Yine nedir? O zaman bu ikisi olur. Bu ikisine bakarak hız takibini ne yapabilirim? Yapabilirim şeklinde yorumluyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Aslında çok zor şeyler değil bunlar. Evet, bu şekilde öğrenebiliriz. Şimdi bizim bir çarpışma teorimiz var. Nedir çarpışma teorisi? Şimdi arkadaşlar biz hani birçok tepkimeden bahsediyoruz ya, bu tepkimede hani ürünlerin oluştuğunu söylüyoruz. İşte bu ürünlerin oluşabilmesi için bizim iki tane kuralımız var. Bakın bu çarpışmaların uygun geometride olması gerekiyor. Aynı doğrultuda ve zıt yönde olması gerekiyor. Yine çarpışan taneciklerin yeterli kinetik enerjiye sahip olması gerekiyor. Yani bu iki kuralı mutlaka sağlaması gerekiyor ki etkin çarpışma olsun. Bakın yoksa etkin çarpışma olmaz, ürüne dönüşmez. Şimdi bunları inceleyelim. Bakın arkadaşlar uygun geometride çarpışma ne demekmiş? Bakın A, A, A iki molekülü ile B iki molekülü tepkimeye giriyor. Bakın bu şekilde moleküller uygun doğrultuda çarpışıyorlar ve A B iki tane A B molekülünü ne yapmış oluyor? Ürüne dönüştürmüş oluyor. O zaman bu nedir arkadaşlar? Etkin çarpışmadır ve e, ürünüm oluşmuştur. Ama uygun olmayan geometri nasıl oluyor? Bir de ona bakalım. Bakın arkadaşlar demek ki bu çarpışmalar yan yana uygun olmayan geometride e, çarpıştığı için ürüne dönüşmüyor. Bakın A iki ürünüyle B iki o ürünü aynı şekilde kalıyor. Ürün elde edemiyoruz. O yüzden bu nedir? Uygun olmayan geometride bir çarpışmadır. Evet arkadaşlar bir de şöyle bir şey söylemiştik. Bir kural daha vardı. Yani sadece e, çarpışma e, yeterli değildi. Bir de bizim taneciklerimizin yeterli kinetik enerjiye sahip olması gerekiyordu. Peki o nasıl oluyor? Ona bakalım. Bakın bizim bir eşik enerjimiz var. Yani aktifleşme enerjisi aynı şeydir. Kısaca E A ile gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın kimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için belli bir eşik enerjisine ihtiyacımız var. İşte bakın bu e, grafiğe baktığımız zaman şurası eşik enerjisini geçen tanecik sayıları. Yani eşik enerjisini geçtiği zaman ürün elde ediyoruz bakın.
O yüzden bizim eşik enerjisini geçen e, tanecik sayısı kadar ürünümüz var. Bir de aktifleşmiş kompleksimiz var arkadaşlar. Şimdi biraz önce A iki B iki ürününü oluştururken e, moleküller uygun doğrultuda çarpışacağını söylemiştik. Fakat e, ilk etapta moleküller bir elektron bulutu şeklinde e, kararsız bir yapı oluşturuyorlar. Bu kararsız yapı aktifleşmiş komplekstir ve daha sonra iki A B ürününe dönüşüyor. Bunları da potansiyel enerji diyagramlarında zaten tekrardan göstereceğim sizlere. Evet. Şimdi arkadaşlar potansiyel enerji diyagramları. Bakın bunları aslında kimya ve enerji konusunda size göstermiştim. Ama bunu tekrardan ne yapacağım? Anlatacağım. Şimdi bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Bir tane E A I'miz vardı. Yani ileri aktifleşme enerjisiydi. Bakın ileri aktifleşme enerjisi. Bir diğer adı neydi arkadaşlar? Eşik enerjisi. Bakın bu ikisi aynı şeydir. Eşik enerjisi. E A I neydi arkadaşlar? İlk çukur. Bakın buradaki ilk çukur E A I'di. Yani altmış eksi ondan ilk çukurum elli. Yani E A I nedir arkadaşlar? ellidir. E A I. Bir de E A G vardı. E A G neydi arkadaşlar? Geri aktifleşme enerjisiydi. Bakın E A G'de neydi? Geri aktifleşme enerjisiydi. O da neydi? Ee, ikinci çukur. Bakın yani şurası, bakın ikinci çukur şu aralık. O zaman altmıştan yirmiyi çıkardığım zaman ne oluyordu? kırk oluyordu. Peki delta H'ımızı nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? E A I'den de E A G'yi çıkarıyorduk. E A I'm kaçtı? elli. elliden kırkı çıkardığım zaman ne geldi? on geldi. Ya da ürünlerden girenleri çıkarıyorduk. Bakın ürünler eksi girenler. Ürünlerin burada kaç? yirmi. Girenlerim kaç arkadaşlar? on. Yine ne geliyordu? Artı on geliyordu. Bakın bunları dediğim gibi söylemiştim. Şimdi e, bu endotermik bir tepkimedir. Zaten delta H sıfırdan büyük olduğu zaman ne oluyordu? Endotermik. Yani ürünler yukarıdaysa endotermik oluyordu. Peki şunu şu tepkimeye bir bak- bakalım arkadaşlar. E A I'mi söyleyin. Bakın ilk çukur yirmi. E A G'yi söyleyin. Bakın ikinci çukur elliden beş çıkarıyorum. Kaç geliyor? kırk beş. E A I eksi E A G yirmi eksi kırk beşten eksi yirmi beşte bunun nesidir arkadaşlar? Delta H'ıdır. Şimdi peki burada aslında hızda bizi ilgilendiren kısım arkadaşlar neydi? Eşik enerjisiydi. Eşik enerjisi. Şimdi eşik enerjisi ile hız arkadaşlar, bakın eşik enerjisi ile hız ters orantılıdır. Bu önemli bir ayrıntı. Bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Hız kıyaslamalarını çünkü biz ne yapacağız? Buna göre yapacağız. Bakın. E şimdi bunun eşik enerjisi kaçtı arkadaşlar? Birinci tepkimemin eşik enerjisi kaçtı? elli idi. İkinci e, tepkimemin eşik enerjisi kaç? Bakın şurası ikinci tepkimemin eşik enerjisi yirmi idi. Şimdi bunların hızlarını kıyaslarken arkadaşlar ters orantılı olduğunu söylemiştim.
O zaman bu daha yavaş olacak. Bunun hızı, yani ikinci tepkimemin hızı daha hızlıymış demek ki. Yani ikinci tepkime ne diyeceğiz? Daha hızlıdır diyeceğiz. Şimdi bununla ilgili de örnek yapacağım. Umarım oturur. Yani eşik enerjisiyle hızın e, ters orantılı olduğunu lütfen unutmayalım. Evet, şimdi örneklerimizle devam edelim arkadaşlar. Bir potansiyel enerji e, tepkime koordinat grafiğim var. Hangileri yanlıştır diyor. İleri aktifleşme enerjisi. İleri aktifleşme enerjisi ilk çukur değil miydi arkadaşlar? Yani doksan eksi ondan seksen. Doğru mudur? Doğrudur. Bakın şu tepe aktifleşmiş kompleksti. Evet, onu da yeri gelmişken söyleyelim arkadaşlar. Burada belirtmeyi unuttuk. Bakın şu tepecik arkadaşlar nedir? Aktifleşmiş kompleks. Yani biraz önce anlattığım kararsız yapıdır. Aktifleşmiş kompleks. O zaman kaçtır? ellidir. Şuranın aktifleşmiş kompleksi kaçtır arkadaşlar? altmıştır. Evet, umarım anlaşılmıştır. O zaman burada aktifleşmiş kompleksimiz kaç arkadaşlar? Tabii ki doksan. Bunu da söylemiş olduk. Ürünlerin potansiyel enerjisi. E, ürünler burasıydı arkadaşlar. Yani otuzdur, doğru. Tepkime entalpisi. Entalpiyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Ürünler eksi girenlerden. E, ürünlerim otuz, girenlerim on. Kaç geldi? Artı yirmi. Ama bu ne demiş bana? Eksi yirmi. Zaten bu tepkimenin endotermik olduğunu, sonucun pozitif olduğunu, ürünlerin yukarı olmasından anlayabiliyorduk. O zaman yanlış cevabı bulduk. Geri tepkime de şurasıydı arkadaşlar. doksan eksi otuzdan kaç geliyor? altmış geliyor. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Evet, bir örneğimiz de var. Bakın tepkime hızlarını karşılaştırınız. Tepkime hızlarını nasıl karşılaştırıyorduk arkadaşlar? Eşik enerjilerine bakıyorduk. Eşik enerjisi yani E A i'lerine bakıyorduk. Ya da ne diyorduk bunun için? Aktifleşme enerjisi diyorduk. Ters orantılıydı. O zaman birinci tepkimemin e, eşik enerjisi kaç arkadaşlar? ondan beş çıkar. Ay on beşten beş çıkar on. İkinci tepkimemin eşik enerjisi kaç arkadaşlar? beş. Bakın bunun hangisi daha hızlıdır? Bakın bunu şöyle düşünün. Mesela bir e, insan var ve dağa tırmanıyor. Burası dağ olsun. Şimdi bu beşlik dağa tırmanmak mı daha kolay, daha hızlı hareket eder? Onluğa mı tırmanmak daha kolay, daha hızlı hareket eder? Tabii ki beş olana. Çünkü daha küçük bir dağ var. Daha hızlı hareket edecek. O yüzden ikinci tepkimem nedir arkadaşlar? Birinci tepkimemden daha hızlıdır. Yani daha e, şu e, yavaş olan tepkime hangisi oluyor? Birinci tepkime oluyor. Hızlı olan tepkime hangisi oluyor? İkinci tepkime oluyor. Evet, devam edelim. Bakın e, bir önceki videomda tepkimeli yani mekanizmalı e, Tepki, mekanizmalı tepkimelerimiz vardı. Şimdi mekanizmalı olan tepkimeleri anlatmıştık. Bir de potansiyel enerji diyagramında mekanizmalı olanlar nasıl oluyor? Bu şekilde gösteriliyor. Bakın bu birinci adım, bu ikinci tepkime oluyor. Bu kaç adımlıdır dediği zaman mesela iki adımlıdır diyeceğiz. İki adımda gerçekleşen bir tepkimeymiş. Grafiğe bakarak bu şekilde yorum yapabiliyoruz. Tepkimenin hızını. E şimdi benim tepkimenin hızını bulabilmem için arkadaşlar yavaş adımı bulmam lazım. Bakın yavaş adımı. Yavaş adımı ya da hızlı olduğunu eşik enerjisinden yani E A i'sinden buluyorduk. Bakın birinci tepkimenin E A i'si altmıştır. İkinci tepkimenin E A i'si ise elliden yirmiyi çıkarıyorum otuzdur. E hangisi hızlı? Küçük olan daha hızlıydı. Eşik enerjisiyle hız ters orantılıydı. O zaman ikinci adım hızlı adımdır arkadaşlar. Birinci adım ise yavaş adımdır. E peki tepkime hızını yavaş adım belirlemiyor muydu? Bakın bunları söylemiştim. Evet, o zaman tepkime hızını yavaş adım belirler. Birinci basamak belirler. Doğrudur. Net tepkime endotermiktir. Evet arkadaşlar bakın ürünlerim yirmi beş, girenlerim on. Net tepkime nedir? Endotermiktir. Bu doğru bir ifade. İkinci basamağın aktifleşme enerjisi. Şimdi ikinci basamak burası arkadaşlar. İkinci basamağın E A i'si ise burasıdır. Yani otuz olması gerekiyor ama bu elli demiş. Yanlış. Bakın hız denklemi böyle olabilir. Şimdi arkadaşlar hız denklemini yavaş adım belirler. Bakın olabilir demiş. Şimdi bunun aynısını yapsaydı tepkime hızı eşittir K çarpı X'in kübü çarpı Y demiş olsaydı biz bunun için ne derdik? Bu tek adımlı derdik. Demek ki tepkime hızımın bunun dışında olması lazım. Bu demek ki net tepkime arkadaşlar. E, yavaş adım farklı olacak. Yani bunun dışındaki herhangi bir tepkime bunun e, denklemi olabilir. Birinci basamağın tepkime entalpisi. Tepkime entalpisi bakın ürünlerden girenleri çıkarıyordum. Ürünlerim yirmi, girenlerim on. Tepkime entalpim nedir arkadaşlar? Artı ondur. Bu şekilde sorularımızı ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Evet arkadaşlar, e, hız videosuyla devam edeceğim. Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.